Günün ikinci videosundayız ve bugün sizlerle birlikte mağaza bölümüne yeni gelen, aslında geçen hafta vardı ama ben videolarımda açmamıştım o paketi. Bugün sizlerle birlikte açacağım. Kapak fotoğrafından ve belki de başlıktan anlayacağınız üzere mağaza bölümüne gelen toplam 30.000 cevher harcadıktan sonra açabileceğimiz yıl dönüm paketinden bahsediyorum. Yeni kartlar geliyor tabii ki de ama yeni kartlar gelmeden önce merak ediyorum o paketlerden güzel bir kart falan çıkabiliyor mu? Hem örnek olarak görürsünüz zaten iyi mi kötü mü gibisinden o paketi de açmak istiyorum. Günün ilk videosunu izlemediyseniz bu arada şu an kartlar bölümünden günün ilk videosunu bulabilirsiniz. Sizlerle uzatmalar paketini açtım ve bugün şimdi uzatmalar paketini sizlere göstermek istiyorum. Çünkü buraya eklenen o videoda söylemiştim zaten, bu videoda tekrardan bir söylemek istiyorum. Uzatmalar bölümüne baktığınızda ilk olarak bir tane reklam teklifini izledikten sonra alabileceğiniz cevher ödülünüz var. Toplam buradan 200 cevher ödülünü alabilirsiniz. Etkinlikler bölümüne geçtiğimiz zaman yıl dönümü 2025 ödüller bölümünde ne var peki? Buraya baktığımızda satılamaz, herkesin bedava bir şekilde alabileceği bir tane sol kanat Hazard kartı görüyoruz. Bu kartı sanırsam 13 saat sonra alabileceğiz. Ben sanmıyorum çünkü 150 milyon puana ulaşmamız gerekiyor. 13 saat bence yok. 150 milyon puana ulaştıktan sonra alabileceğimiz ödül işte ekranlarınızda. Kusura bakmayın, ben yanlış anladım. Ardından ikinci ödülde şu an görüyorsunuz. 5 arasından 2 tane ödülü seçebilirsiniz. Hemen ücretsiz butonuna dokundum. Hangi ödüller mesela geliyor? Tam tamına efsane. Mesela dilerseniz buradan 6000 cevher alabilirsiniz veya tam 500 derece yükseltme puanı. Beğenmediğiniz takdirde 6000 uzatma fişini sizler buradan alabilirsiniz. Ben mesela bu hesabıma diyelim cevher ödülünü almak istiyorum. Şuradan iki tane cevher ödülüne tıklayacağım. Ödülümü de alacağım. Sözü ben çok fazla uzatmadan mağaza bölümüne geldim şimdi. Sizler ekranlarınızda görmüş olduğunuz gibi burada bir 20, tamamdır, 22.500 cevher harcadıktan sonra paket açabiliyoruz tabii ki de, satılamaz kartlar çıkıyor. 110 artı garanti bir tane kart gelebilir bu paketten ama ben bu paketi açmak istemiyorum. En azından bu videoda açmak istemiyorum. Benim videoda açmayı düşündüğüm kart, görmüş olduğunuz gibi kart dediğim paket işte ikinci yıl dönümü 100 paketi. Bu paketten ne gelebilir? 95 artı satılabilir kart, 90 artı 10 tane satılabilir. 84 artı en yükseken 90 gen 18 tane, 76 artı 30 tane, 65 artı 36 tane, 2 tane 109 artı satılamaz, 3 tane 99 artı satılamaz oyuncu gelebilir. O yüzden ben toplam 5 hesapta şansımı deneyeceğim. Lütfen bugüne kadar paketten ikinci hafta çıkaramadığım Thuram, Maradona, Van Basten gibi kartları istiyorum. Geldiği zaman tabii ki de denemek isterim. Hemen bakalım kaç 95 XP aldık. Bu hesapta XP yoktuk sanırsam. Bakalım kaç gen oyuncu geliyor. Sanırsam 112 gen bir kart çıkardık. İlk önce garanti kartları, garanti ödülleri bir alıyoruz. Bayağı fazla kart almışız buradan. Çok güzel, devam edelim. Sıradaki paketten gelen ödül ne olabilir? Bakalım kim geliyor? 112 gen kart geliyor bence.
Bu kim abim? MOO geliyor buradan. Abi 110 gen mi? Sen şaka yapıyorsun. Sen şu an şaka yapıyorsun. Tillman çıkardım paketten. 2 tane 110 gen. Vay canına. Bak bu güzel oldu mesela. Carreras gelmiş. Tillman gelmiş paketten. Güzeldi. İyi paket, yani ilk paketimiz fena değildi. 109 artı paketten garanti 2 tane bile 109 gen kart gelebilirdi. İkinci hesaba hızlı bir şekilde geçelim bakalım. Bu hesaba baktığınızda yine aynı paketi açacağız zaten. Ayrıntılı bilgi diyelim şuradan 95 artı oyuncu çıkma oranı %100 zaten. Ben %113 gen kart çıkma oranı abi %1 bile değil ya. Bu ne böyle? Bonus paketine bakalım. Oha! 109 gen, tamam sustum bakalım. Ne gelir? XP'ye bir bakmak istiyorum. Sağ üstte baktığımda abi çok kötü olmadı mı sence? Çok kötü oldu ama. Ramirez, Mascherano 99-95 gen satılabilir kartlar bunlar. 3-2-1 diyelim. 109 gen kart geliyor. Ben öyle düşünüyorum. 2 tane 109 gen kartı çıkardım bak. Gelir mi? Bu kim? Kaleci geliyor. 110 gen. Sommer çıkardım. Bir sonraki kart Pisili gelmiş mesela buradan. 109 gen. Yani satılamaz diğer 99 artı paketten çıkan 3 tane kart 104 gen, 103 gen ve 100 gen Sokrates. 30.000 paketi açmayı düşünen belki de olabilir aramızda. Lütfen yapmayın bence. Çünkü iyi bir kart gelmiyor. Sakin bir şekilde sıradaki 3. paketimi açmak istiyorum ve baktığımda bence bu paketten bir sağ kanat Eto kartı geliyor. Lütfen XP, 200 XP falan görmek istiyorum orada. Bak 140 XP görüyorum şu an. Bence iki tane, bir tane 111 gen, bir tane 109 gen kart çıkardım. Belki de bana öyle geliyordur, bilmiyorum. Tamam, Ricardo Carvalho falan kartları burası benim için önemli değil. Satılabilir, daha yüksek gen kart gelirse çok da güzel olur da ama gelmiyor maalesef. Bonus takısı edilemeyen paketten lütfen adam akıllı güzel hesapta kullanabileceğim bir kart istiyorum. 111 veya 112 gen. Almanya bayrağı. Stoper geliyor buradan. Bayern Münih takımından 111 gen Tah çıkardım. Evet, hayırlı olsun. Bir sonraki kart 110 gen mi olur? 111 gen mi? 109 gen mi? Bence 110 gen kart çıkardım ve bakalım. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi 111 gen, 110 gen, Roberto Carlos, Mascherano ve Lampard kartı çıkmış. Çok eski etkinliklerden kartlar geliyor bu arada. Mesela Aqua Inferno'yu görüyorum. Code Neon, bu hangisi? Kış harikaları mı? Lampard kartı hangi etkinlikten? Şöyle bir bakmak istiyorum. Kış harikaları sanırsam. Evet doğru. Lampard kartı. Tamam. Tah ve Tillman bu hesaba çıktı. 30.000 cevher paketi fena değil aslında. Yani güzel kartlar gelebilir. Sabaha kadar açabilirim. Ama 5 tane hesapta cevher biriktirdiğim için sadece 5 tane paket açabileceğim. 200 puan falan. Abim sen şaka yapıyorsun. 90 puan gelmiş. Keşke bir diğer paketi açsam çok daha iyi olurdu. 22.500 cevher paketinden adam akıllı belki işte o paketten iyi bir kart gelebilirdi. Görüyor musun? 90 puan aldım mesela.
Hemen bakalım ne geliyor? 110 gen kart gelir veya 109 gen kart gelir. İspanya bayrağı. Sol bek Carreras geliyor. Evet, Real Madrid takımından Carreras paketten çıktı. Devamında 109 gen kart olur. Öyle mi? Sani gelmiş mesela buradan. Bedava paketten Kaptanlar etkinliği, Ölüler Günü galiba ve Kodneon etkinliğinden Kıraç çıkardık. Son hesap, son paket ve son cevher. Hemen harcadım bakalım. Toplam yani 30.000 cevher olmadığı takdirde şöyle düşünelim. 2000 FC Points harcıyoruz ve karşılığında <laughs> almış olduğumuz ödüllere bakar mısınız Allah aşkına? 85 XP geldi bu hesaba. 95 gen Veron, Şüker, Beasley kartları burada. Satılabilir paketten bile iyi bir kart vermiyor maalesef. Ve bakalım kim geliyor buradan. 110 gen veya 109, 110 gen bence. 111 falan beklemiyorum tabii ki de, paket bile açılmıyor. Görüyor musun? Almanya yok, 111 gen kart gelmiş mesela paketten. Tah çıkardım. Sıradaki kart 109 gen Nunez gelmiş. Schmeichel kartı güzel. Sumalarek fena değil. Yani çok da güzel bir kart değil. 106 gen stoper. Ne yapalım abim? Olmadı maalesef. 30.000 cevher harcıyorum en azından. İyi bir kart çıkacağını düşünüyordum. O yüzden başladım ben bu videoya. Görmüş olduğunuz gibi çıkaramadım. Gelmedi maalesef. Ne diyelim abim, sağlık olsun diyelim. Bu pakette şansımı denedim, olmadı. Şimdi bu paketi düşünüyorum. Acaba bu paketten iyi bir kart gelebilir mi? Ayrıntılı bilgiye baktığımda 113 gen abi görüyor musun? Keşke bu paketi açsam çok daha iyi olurdu. Garanti belki 113 gen kartı o paketten çıkaramadım ama bu paketten belki çıkarabilirdim. Bir sonraki yeni hafta oyuncuları buraya geldikten sonra şansımı bu pakette deneyeceğim. İşte o zaman bu paketi açacağım. Neyse, bana artık müsaade, ben videomuzu burada bitirmek istiyorum. Bugün sizlerle toplam 5 hesapta 30.000 cevher harcadım ve paketten çıkardığım ödüllerin tümünü gördünüz zaten. İyi bir kart bekliyordum. 112 gen veya 113 gen kart beklerken sadece garanti paketten 111 gen kart çıkardık. Baya baya bir kötü paket. Yani açmayı düşünen açmasın lütfen. Çünkü cevherleri öyle kolay kolay biriktiremiyoruz hesaplarda. Boşu boşuna açmayın lütfen. 3000 puan sayesinde her gün 10 tane paket açabilir ve belki işte o zaman şanslı olabilirsiniz. Neyse, bana artık müsaade, ben videomuzu burada bitirmek istiyorum. Bugün çıkardığınız en iyi kartı yorumlar bölümüne yazabilirsiniz ve uzatmalar bölümünden almış olduğunuz ödülü, mesela 6000 cevher aldım veya 6000 uzatma fişi aldım gibisinden almış olduğunuz ödülü yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki FC Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.